Arkadaşlar merhaba, sizlerle bugün Minecraft Part 2 çekiyoruz. Şimdi bir tane benim yaptığım tren yeri. Size bunu tanıştıracağım sadece. Yorumlara yazın ne isterseniz. Arkadaşlar abone olun lütfen. Please. Şimdi buradan başlıyorum. Arkadaşlar bazen eskiden ben video çekiyordum. Bir iki kişi, üç mü kişi diyordum abi Minecraft ay Ali Mami 2'nin velet değil misin dedi. Minecraft çekin dedi. Çekiyorum ama siz de abone olmuyorsunuz. Böyle şey mi olur? Bak buraya yılbaşı ağacı. Birazcık saçma olmuş olabilir. Şimdi arkadaşlar Yasar uçtu. Aa kedi mi lan? Aa. Tamam arkadaşlar bitti. Şimdi yeni şeyler yapalım.
Hakan. Abi yoruldum ya. Evde ev işi, işte iş işi. Yok mu?
Şimdi bir şeyler yapalım.
Aç şu kapsülü de çamaşır işin hallolsun be oğlum. Feroz pratik. Atıyorsun o kadar. O kadarsa iyi.
Şimdi neredeyim ben? Şuraya bir şey mi yapalım? Şuraya mı yapalım? Ne yapalım? Bir şundan bir de şundan bir şey yapacağım. Arkadaşlar bir tane saçma bir şey yapıyorum. Ama yine de yapmaya çalışacağım. Ne yapabiliyorsam da. Sağda inşaat var. Tamam. Şimdi suyun içini dolduracağım. Ne oluyor ya? Yanlış yere diktim.
Elimizden geleni yaptık. Önümüzdeki 24 saat çok Bu yüzden tedavisine yoğun bakımda devam edeceğiz.
Böyle galiba. Evet.
Görebilir miyim peki?
Çok kısa olmak kaydıyla. Buyurun.
Şimdi
Ana, üzülme ben de göreyim.
Ana kurban olayım ya. Ya bir yüzünü göreyim. Ana. Ya insan da yüz olur. Hem kardeşin Serhat'ı vursun devirsin. Hem de onu görünce
Şimdi çok iyi.
utanmaz.
Şimdi buralara. Oo, bak bak bak, bu çok komik. Birazcık. O iki tane dikmiş. Arkadaşlar yorumlara yazın başka ne isterseniz onu da oynayacağım. Hepsinden aynı çıkıyor ama ne yapayım? Yapmak. Yok, bu da olmaz. Birazcık sessizim arkadaşlar. Şimdi bakalım. Bura çok iyi oldu. Arkayı da yap. Orada ne var? Tamam. Arkaya bakayım. Arkayı da ne yapalım? Aa, aklıma geldi. Birazcık saçma olmuş olabilir. Şöyle yapalım. Ay. Arkadaşlar mini giraffe paralı oyun muydu? Bilmiyorum da. O bende de var. Onu da oynamak, izlemek istiyorsanız yorumlara yazın.
Bir şey. Tamam, şimdi ay, yanlış yere gittim. Şimdi birazcık da şöyle yapayım. Ben koyamıyorum. Başka ne var? Ne koyabilirim şunlardan? Şunlardan koyayım mı diyorum. Neyse bunlardan kurayım ben. Bir tane söyle. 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 Bir tane. Yanlış yaptım. Bir tane söyle. Bir tane söyle. Bitti galiba. Bakayım. Evet, bitti. Çok iyi oldu. Şimdi sabah yapayım. Oo, güzel oldu. Orada bir şey mi var yine? Aa, nerede o? Tamam. Çok komik ya. Neyse. Şimdi bak şurada bir şey gördüm. Sanki şunlarla bir şey yapayım gibi. Evet, yapacağım. Nereye yapayım? Şuraya mı? Tamam. Söyle. Tamam, bu kadar. Neredeydi o? Buydu galiba. Ve bir kere deniyorum. Niye olmadı? Bir tane oldu sadece. Neden ki? Şu aralarda hız koyalım. Ay bu. Tamam. Başka, tamam. Bir tane daha deneyelim. Bekle, neden olmadı ki ben onu?
Bu sefer hiç olmuyor. Neden ki? Ha, galiba sonun için. Nerede o? Su koyacağız galiba şunu. Bir şey fark etmiyor da. Şunu da koyayım. Yok, bekle. Şöyle bir deneyelim. Yok, olmadı. Şimdi şunu koyalım. Hadi be ol. Arkadaşlar yapamadım. Ama bir dahakine yaparım. Yani 3. parttan. Soruları kıralım. Tamam. Bir de şuradaki manzaraya bakalım. Güzel bence de. Bence güzel diyorum ben. Başka istediğiniz varsa söyleyebilirsiniz. Bitirelim o zaman. Şuraya. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Diğer ki bölüme bay bay.